Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunla ilgili yeni bilgileri sizlerle paylaşacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ilk olarak ben videomuza bilgi bölümünden başlamak istiyorum. Bir sonraki bilgiye baktığımızda FC Mobile Live UTOTS ve antrenman aktarımı, Ultimate sezonun takımı oyuncu üyelerinin açıklanması ve antrenman aktarımının ön izlenmesi için 31 Mayıs saat 22.00'da FC Mobile Live'da aramıza katıl. Yayını Twitch ve YouTube hesabı üzerinden izleyebilirsiniz. Bu videoyu paylaştığım gün yani 31 Mayıs bu akşam 22.00'da yeni bir FC Mobile resmi YouTube ve Twitch hesabı üzerinden bir yayın olacak ve yayında bizler artık UTOTS oyuncularını ve tabii ki de en önemlisi antrenman aktarım yöneticisini görebileceğiz. Birazdan sizlere bu antrenman aktarımı ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Oyunda sol üstte baktığınızda buraya dokunduğumuz anda gol atma serisi paketi oyunumuza eklendi ve herkes buradan bedava bir şekilde ödüller alabilir. Ödüllere baktığımızda aslında burada ilk olarak 100.000 jeton vardı. Ardından o 100.000 jeton aldıktan sonra bir sonraki ödül 200 cevher, daha sonra 85-90 gen arası açık artırmaya kapalı oyuncu paketi ve bir sonraki yani dördüncü ödüle baktığımızda artık yolda ilerlememiz için gerçek parayı harcamamız gerekiyor. 93-99 gen arası bu oyuncu paketini satın aldıktan sonra diğer ödülleri almaya devam edebiliriz. Bu ödüller bir anda pat diye nereden çıktı bilmiyorum ama şimdi gol atma serisi paketinde bulunan tüm ödülleri sizlere göstereceğim ve tabii ki de bu yolda bulunan tüm kartlar bedava değil. Mesela 4. ödülde bulunan 93-99 gen arası bu oyuncu paketini almak için parayı harcadıktan sonra ilerliyoruz. Mesela atıyorum 3 tane ödül aldık. Bir sonraki paket yine paralı paket oluyor. Yani kısaca yolda bulunan diğer ücretsiz ödülleri almak için belirli ödüllerde para harcamanız gerekiyor. Şimdi dilerseniz ilk olarak Sapurit paylaşımını göstermek istiyorum. Çünkü Sapurit bu gol atma serisi paketinde bulunan tüm ödülleri bizlerle paylaştı ve o ödülleri şu an sizler kendi ekranlarınızda görüyorsunuz. Pakete baktığımızda pakette tam tamına toplamda 43 tane ödül bulunuyor ve bu ödülden ilk ödülümüz evet 100.000 jeton, ikinci ödüle baktığımızda 200 cevher doğru, üçüncü ödül 85-90 gen arası bir tane oyuncu paketi, dördüncü ödül ama paralı paket, yani paralı ödül bu 93-99 gen arası, beşinci paket 100.000 jeton, altıncı ödül tekrardan 100 cevher, 7. ödül 100 cevher ve ardından 100.000 jeton. 8. pakete baktığımızda bu paketin ben tekrardan paralı paket olduğunu düşünüyorum. 93-99 gen arası oyuncu paketi, ardından diğer ücretsiz ödüllere falan baktığınızda yani sizler buradan ödülleri görebilirsiniz. Paralı paketlerin ben şöyle olduğunu düşünüyorum. İlk 3 ödül bedava, devamında 4. ödül tekrardan parayı harcamamız gerekiyor. Ve bu şekilde devam ediyor. 3 paket ücretsiz, devamında 4. paket paralı, tekrardan 3 paket ücretsiz, 4. paket paralı. Bu şekilde sizler yani bu gol serisi paketinde bulunan ödülleri alabilirsiniz. Ama yine de baktığımızda gerçekten fena ödüller yok ama Gerçek parayı harcamamız gerekiyor burada. Ben mesela gol atma serisi paketinde sadece 2 tane ücretsiz ödülümü almak istiyorum. Pardon, 3 tane ücretsiz ödülümü almak istiyorum. Video giriş yapmadan önce zaten 100.000 jetonumu aldım. 85-90 gen arası oyuncu paketinde bakalım. 86 gen sol orta yeni ay yılı etkinliğinden oyuncuyu aldık. Tamamdır. Ödülümüz bu şekilde ve baktığımızda diğer ödülleri de görüyorsunuz. Ben burada parayı harcadığım anda, yani burada artık bu paketi açmış olacağım ve ardından dördüncü ödül tekrardan paralı bir ödül oyuncu paketi olacak. Video başlarken UTOTS canlı yayından bahsettik ama şimdi sizlere Madridista'nın ve diğer hesapların paylaşmış olduğu UTOTS kartlarını göstermek istiyorum. Konsept tasarımlar bunlar, yani garanti bu kartlar gelecek diye bir şey yok. Gen falan oyuncular belli olmadı ama tabii ki de bizler, yani şu an sizlere göstereceğim oyuncuları gerçekten UTOTS bölümünde görmeyi çok ama çok isteriz. Mesela 99 gen Santrafor Madridista'nın yapmış olduğu paylaşımda Santrafor Mbappe kartını görüyoruz. Devamında 99 Bellingham kartı var burada. 99 Santrafor Ronaldo ve 99 sağ kanat Messi kartı işte burada bulunuyor. Bir sonraki paylaşıma baktığımızda FC Mobile Forum Twitter hesabı üzerinden Ultimate Tots oyuncularının yine bir konsept tasarım. 99 sol kanat Mbappe, 99 Santrafor Haaland, 99 sol kanat Vinicius kartı, Kane, Bellingham, Wirtz, Valverde, Hernandez, Van Dijk, Sommer, Frimpong, Kobel, Rüdiger, Rice, Salah, Musiala, Grimaldo, Rodri, Martinez ve Foden kartını görüyoruz. Ardından Karma Liglerde bulunan oyunculara baktığımızda evet bizler tabii ki de o liglerde UTOTS, Ronaldo ve Messi kartını görmeyi çok ama çok istiyoruz ki ben göreceğimizi düşünüyorum. Gyökeres kartı burada. Ronaldo, Messi, Van Aken, Milinkovic, Savic, Verman, Di Maria, Koulibaly, Pepe, Alderweireld ve Muslera kartımız işte bu Karma Ligler bölümünde bulunuyor. Yani bu kesin değil, tekrardan söylüyorum, konsept bir tasarım. UTOTS bölümünü hatırladığınız zaman orada biliyorsunuz ilk olarak A takımı, A takımında bulunan UTOTS oyuncuların ve devamında sağ tarafa doğru kaydırdığımız zaman B takım UTOTS oyuncuları işte belli olacak. B takımında ekranınızda görmüş olduğunuz Karma Ligler'den UTOTS oyuncularını bizler görebiliriz ve ben orada UTOTS, Ronaldo ve Messi kartını görmeyi çok ama çok istiyorum. Bir diğer bilgi ve bir diğer paylaşıma geldiğimiz zaman aslında ben bu videoyu bir gün önceden çekiyorum. Yani bu video paylaşıldığı zaman belki de takas bölümünde bu iki kartı görebilirsiniz. Müsabaka bölümüne yeni iki tane kart geliyor. Nacho Fernandez ve Royce kartı takasta bulunan müsabaka bölümünde olacak ve kartları şu an ekranınızda görüyorsunuz. 95 gen Royce kartı ve sağ tarafta 94 gen Nacho Hernandez kartı. Tekrardan söylüyorum, ben bu videoyu çektiğim zaman takas bölümünde bu kartlar yok ama sizler bu videoyu izlediğiniz zaman takas bölümünde bu iki tane kartı görebilirsiniz. Sapurit hesabında yeni paylaşımlar yaptı ve o paylaşımlara baktığımızda henüz oyunla ilgili önemli bir haber yok. Euro 24 ve Stargate Peak diye bir şey var. Şimdi ne olduğunu kesin bilmiyorum. Oyuna geldiği zaman artık göreceğiz. Ardından Sapurit bu paylaşımda cumartesi günü Nacho ve Royce kartının oyuna geleceğini söylemiş. İlk bilgi bu şekilde ve şimdi bakalım burada bahsedilen Stargate Pick olayı nedir? Bir diğer paylaşımda Stargate veya Market Pick fişi takastan kazanılabilir. Evet, takastan kazanabileceğimiz bir fiş oyuna geliyor. Paketlerde günlük bilmiyorum artık. Yani bu bir teklif olur. Biz takastan alacağımız bu fişleri işte günlük tekliflerde harcayabiliriz. Kesin detaylı bir bilgi olmadığı için yani şu an çok fazla kişi bilmiyor maalesef. O yüzden burada detaylı bir şekilde bir şey ben anlatamıyorum ama yeni bir puan oyunumuza geliyor. Bakalım ne işe yarayacak, ne zaman gelir, ilerleyen günlerde göreceğimizi düşünüyorum. Devamında bu Euro 2024 etkinliğiyle ilgili bir kişi soru sormuş. Euro 24 UCL final yolu etkinliğine benzer mi? Sapurit burada daha fazla aktivite olduğunu söylemiş. Yani bizler Euro 24 etkinliğinin ben zaten büyük bir etkinlik olacağını düşünüyorum. O yüzden final yolu etkinliğiyle birebir aynı final yolu etkinliğine benzer bir etkinlik görmeyi ben zaten düşünmüyordum. Paylaşımlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koni Gaming bir paylaşımında işte bu Euro 2024 yine bir konsept tasarım, kart tasarımlarını falan görüyorsunuz. Güzel, hoş bir tasarıma sahip. Yüzgen Zidane kartı var. Devamında 99 stoper Körler kartını görüyoruz. Sapurit burada normal bir etkinliğin bizleri beklediğini düşündüğünü söylemiş. Ardından 4 gün boyunca geri sayım hediyesi, bu ne zaman olur kesin bir bilgi yok. Bazı parçalar, bazı bölümler 19 ve 23 Haziran'da açıklanacak. Euro 24 etkinliği ilgili sadece bilgiler bu şekilde, detaylı bir şey maalesef anlatamıyorum, sizlerle paylaşamıyorum. Son olarak videomuza başlarken antrenman aktarımı ile ilgili bilgi olduğunu sizlere söyledim. Bu bilgiyi tabii ki de Sapurit sayesinde aldık. Emin değil, yeni bilgi olabilir, eski bir bilgi olabilir. Maalesef emin değil. Yalnızca XP aktarılabilir. Biz zaten bunu biliyoruz artık. Antrenman XP aktarılacağını biliyoruz. Rank transfer, derece transfer falan olayı yok. Ve bu XP, antrenman XP'sini farklı bir oyuncuya aktardığımız zaman %10 XP kaybedeceğiz burada. Biz bu olayı şöyle düşünebiliriz. Herhangi bir oyuncu satılabilir oyuncu transfer pazarına eklediğimiz zaman %10 komisyon alınıyor ya hani. Aynı şeyi bizler bu antrenman olayında da görebiliriz. Artık oyuna geldikten sonra hepsini detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama tekrardan söylüyorum, bu bilgi eski bir bilgi olabilir veya yeni bir bilgi olabilir. Kesin değil. Oyuna geldikten sonra umarım böyle bir şey olmaz. Önceki sezonda aktarım olayı gerçekten çok güzeldi. Umarım bu sezonda da artık antrenman aktarım olayı tam oyuna geliyor ve ardından transfer, derece aktarım öğesine oyunda gerçekten ihtiyacımız var. Neyse, ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Yeni bilgileri sizlerle paylaştım. Video kısa olabilir veya video birazcık uzun olabilir. Kesin bilmiyorum, artık edit sırasında göreceğiz. Paket açılımı falan olmadığı için bu videoda maalesef facecam yok ama bir sonraki videoda %100 facecam'li videoları kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni bilgileri nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize tekrardan söylüyorum, çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.